Soru on bir. Karmaşık sayısının sanal kısmı nedir demiş. Şimdi karmaşık sayı sorularında genelde bilmeniz gereken iki üç tane kural var. Şimdi ben e, bu beş soruda da bunları size anlatacağım. Yani bu soru tarzının hepsini göstereceğim dostlar. E, bunları bilirseniz de inanın hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi sanal kısmı nedir demiş. Bu tarz sorularda genelde karmaşık sayı sorularında tabanda e, karmaşık sayı içeren bir ifade olmaması lazım ve bunu da sizin eşleniğiyle çarpmanız gerekiyor. Hocam peki bunun eşleniği neydi? Bunun eşleniği kök iki artı i'di. Bunun eşleniği kök iki eksi i. Yani A artı İ B'nin eşleniği A eksi İ B'dir. Tamam mı dostlar? Hadi o zaman şimdi bunu düzenleyelim o zaman. Kök iki artı i bölü. Peki A eksi İ B. A artı İ B ne demekti hocam? Bu da A kare artı B kare demekti. O zaman kök i'nin karesinden iki artı i'nin karesi birin karesinden de bir gelecek. Eksi kök iki eksi i bölü yine aynı mantık kök iki artı i çarpı kök iki eksi i'den yine kök i'nin karesi iki artı bir gelecek. Düzenlersem burayı kök iki artı i bölü üç eksi kök iki eksi i bölü üç. Burayı da ortak paranteze alırsam şöyle yani tabanları üç yaparsam kök iki artı i eksi kök iki artı i geldi. Kök ikiler sadeleşirse buradan iki i bölü üç geldi. Arkadaşlar A artı İ B ifadesinde burası reel kısım, burası sanal kısım. Yani i'nin kasesi sanal kısımdı. Zaten benden i'nin kasesi olan kısmı istiyor. Sanal kısmı istiyor benden. Cevabınız da iki bölü üç gelmiş olacaktır. Bu şekilde soru üzerinde de size bilmeniz gereken ifadeleri karmaşık için söyleyeceğim. Haydi bakalım diğer soruya geçelim.